Evet arkadaşlar, bugün Manisa Akhisar'da e, uzun yıllar kuşçuluk yapan Atakan abinin dükkanına geldik. YouTube kanalımız Mehmet Hoca nokta Mehmet Hoca YouTube kanalı için e, bu videoyu çekiyoruz. Kendisi uzun yıllardır kuşçuluk yapıyor. Burası onun e, yeni mekanlarından biri.
yedi tane yarışma yaptım. Güvercin yarışması. Rekor bende.
Kümeslerinde farklı
Her türden alıyoruz, satıyoruz. Irk fark etmiyor.
ırklar var. Kendisi de hemen yanımızda. Evet Atakan abi merhaba.
Herkese hayırlı.
Nasılsın?
Şükür Allah'a. Hamdolsun. Çok iyi.
Hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ee, kuşları şöyle bir gösterelim öncelikle. Bu sefer epey bir taklacı
Ne denk gelirse onu alıyoruz, satıyoruz.
yapmışsınız.
Müşteriler neyi yöneliyorsa onu alıyoruz.
Yine farklı e, ırklar da var. Altınbaşlar var. Beyaz postalar var.
Allah bin bir kere bereket versin. Güvercinin gözünün yağını yiyin.
<laughs>
Neyle uğraşacaksan uğraş. Al sana bir altı yedi çeşit renk var kuşun üzerinde, onu göstereyim. Bak Cenab-ı Allah nasıl yaratmış. üç dört renk var üzerinde.
Güzel bir tepeli.
Evet, oyuncu.
Edremit'le Bozol çalışması gibi bir şey galiba.
Yok yok, bu Saran tarafından bu kuş. Bu Saranların mavi gökleri var, onlardan bu oyuncu yani. Edremit değil yani.
Değil mi?
Değil. Saranların mavi şebeleri var, onlardan çıkma yani.
Oradan mı aldın? Sarılan'dan mı aldın?
Saran'dan aldım aşağı. Oradan aldım.
Şöyle bakalım diğer kümeslere de. Yine ee, taklacılar var. Şu sarı ne? Taklacı mı?
Onlar, onlar kelebek.
Kelebek. Bir tane azman var. E, Manisa azmanı, Mısır.
Mısır. Öyle denk geliyor da şimdi burayı işte böleceğim ve büyük yap, kümes yapacağım içine. O yönden fazla saldırmıyorum. Burası da bizim işte siyah karabaş dediğimiz tabir edilen kuş.
Siyah karabaşların olduğu kümes.
Bunlar da alıp satıyoruz.
Erkek galiba elindeki.
Erkek, güzel bir erkek.
O da güzel bir erkek. Dişi mi bu?
Dişi bu. Dişi.
Ha, dişiymiş.
Bu da güzel bir dişi.
Bu erkek mi?
Bu da dişi.
Güzel. Gagası gözü yerinde bir kuş.
Bunlar da işte bir çift süslü kuş.
Süs kuşları uçuyor mu?
Uçmuyor ya. Onları aldık öyle besliyoruz.
Onları şöyle dışarıda gösterebilir miyim? Salabiliyor mu dışarıya?
Hayır hayır.
Bir tane altın baş çıkmış dışarıya.
Üste çıkmasın.
Onu bir, bir yakından gösterelim.
Kuş kuşlarımız.
Evet, süs kuşlarını bir yakından gösterelim.
Dışarı çıkarayım mı?
Onları dışarı çıkar istersen. Bayağı maşallah devasal kuşlar.
Paçası var.
Kafese koyalım mı onları Atakan abi?
Ne denk geldi alıyoruz, satıyoruz. Postası denk geliyor. Gök şişi, sipariş, eşli eşli.
Eşli bunlar galiba. Mesela ne, ne kadar istiyorsun bu takıma?
Bunlara iki yüz elli lira istiyorum kardeşim.
iki yüz elli lira.
Evet.
Eşli bu kuşlar.
Eşli. Gençti bunlar, yeni eşleştiler.
Hani genç kızma takımdı.
Evet.
Maşallah paçalar falan devasal paça.
Güzel güzel. Güzel. Meraklısına doyurulur ya.
Evet. Gayet güzel kuşlar. Bir takım da karabaş koy da karabaşlardan bakalım. Yakın gö- gösterelim.
Koyayım kardeşim.
Bunlar da karabaşlar.
Hı. İki dişi bir erkek.
Eşli mi?
İki dişi bir erkek. Şu öndekiyle arkadaki eş.
Ha, bir takım eşli.
Bir takım eş.
Arkadaki şu erkekle şuradaki dişi eşli.
Evet. Evet. Bu dişi de çok güzel. Ondan koydum. Bunlar eşli.
Anladım. Bu takım eşli. Bu takım fiyatı ne kadar mesela?
Onlara altı yüz lira istiyor.
altı yüz lira.
Hı.
Bu tüy de galiba da.
Bu tüyde. Onu bekliyoruz. Dişi de çok güzel. Gözü gagası güzel. Kafa tokmak gibi. İstenilen özellikler var.
Evet, gayet güzel bir diş.
Şöyle hareket ettireyim ki gör.
Beli boyu paçası yerinde bir kuş.
Güzel. Eski Aksaray'ın kuşları bunları. Öz damarı. Aksaray'a ait yani bunlar. Mavi, siyah karabaş.
Evet.
Ege bölgesi.
Gayet güzel kuşlar maşallah.
Eskiden on lira on beş lira satılıyordu bu kuşlar. Şimdi rövanşa girdi, bin lira bin beş yüz liraya döküldü.
<laughs>
Yani iş fırladı.
Evet.
Yani bir ara evet evet on beş liradı.
Mavinin para yaptığı zaman bunlar gözden düşmüştü.
Evet. Yeniden bunlara dönüş yaptılar.
Yeniden tekrar bir dönüş gerçekleşti. Yine burada da mavi karabaşlar var.
Ha.
Tepeli kelebekler var.
Burası pek, burayı şimdi böleceğim diye buraya pek kuş bırakmadım. Bunlar kalmıyor.
Bir tane bozalı var. Dişi bozalı.
Bu da bizim Akhisar oynaklarından. Eski pallardan, tepeli.
Tepeli pal.
Bunlar bir metreyi çıkamıyor oynama. Çok öyle döndüğü için bir metrede dönüyor. Fazla yükselmiyor, ondan sevmiyor.
Daha elinin altında
Fazla farklı bir kuşla kırmak lazım.
az dönen bir kuşla.
Geceleri olduğum işte Sarıhanlı, Kırkağaç, Soma, Balıkesir, Salihli, Turgutlu. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var, oraya gidiyoruz yerlere. Hesabımıza uygun bulduk mu alıyoruz, satıyoruz.
Kendin kuş götürüyorsun.
Eşimiz, dostumuz. Evet evet evet. Götürüyoruz yirmi tane, alıyoruz elli tane. O oraya satıyoruz, bir de o tarafa şenlik oluyor. Kendi özel zevkime göre uygun oldu mu alıyorum onu, kendim uçuruyorum, oynattırıyorum. Hoşuma gideni satıyorum. Kimini besliyor. İşte bir arkadaş sipariş verdi, taklacı istedi. Taklacı denk geldi. Ona, evet.
Ege bölgesinde normalde beslenmeyen kuşlar aslında.
Beslenmiyor ama isteyenler şimdi doğudan gelenler oluyor. Mecburen taklacı alınıyor yani.
Evet.
Hesap kitap neye uyarsa onu alıyoruz. Posta isteyene posta alıyoruz. Şeş isteyene şeş, kelebek isteyene kelebek.
Akhisar'da ihaleler olmuyor.
Olmuyor. Ama şimdi yeni bir tane yapacaklarmış da. Şimdi ihale oluyordu da eskisi gibi yedi sekiz kişi yapıyordu. Çok güzeldi de. Maalesef emniyet izin vermiyor.
Evet.
Biraz Akhisar'ın insanı da çok seviyor yani bu işi. İlerlemesini isteriz. Yine eski günlere döner inşallah. Allah nasip kısmet ederse.
İnşallah Akhisar çünkü güvercin konusunda e, önde gelen yerlerden.
Ya şimdi gençler artık kendi çoluğumuz çocuğumuz da var. Herkes internetin başına oturmuş. Kuş besleyen artık eski insanlar kalmadı artık. Gün geçtikçe kuşçuluk da bitiyor. Neden? Çünkü yeni nesil bakıyorsun sokakta adam oturmuş bütün gün bilgisayarın başında, internetin başında.
Evet.
Çık be kardeşim, şöyle çık bir insanlarla karış bakalım, muhabbet et. Bu da kalmadı.
Evet. Herkes
Bize zararı var yani, bu internetin çok zararı var.
<laughs>
Adam bütün gün oyun oynuyor. Onun için de genç nesiller artık kuşçu olacağını pek zannetmiyor.
Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Eski kuşçuların değerini bilmek gerekiyor. Bir çifte taklacı atalım mı, gösterelim.
Evet.
Güzel bir taklacı. Şurada pa- paslı bir taklacı var.
Hangisi o?
Şu altın başın yanında. Şu kasanın içinde bek.
Bu mu?
Evet.
Arap.
Arap'tı mı taklacı?
O da taklacı. Şaka şaka.
Bunlara tam olarak ne geçiyor bu?
Aa, bizim burada bunlar yirmi yirmi beş milyon, otuz milyon o aralar geçiyor.
Anladım.
Pek yüksek geçmiyor ama tabii yerinde pahalıdır, onu bilemem.
Bu ön tepe galiba değil mi?
Ön tepe, evet.
Ön tepe bir Arap.
Arap.
Bunlar tabi havada görmek lazım. Paçası falan güzel kuşun.
Evet evet uçuracaksın. Ya yerin olacak. Bu kuş çok aslında yerin olmadığı zaman olmuyor. Uçuracağım bu kuşu, söktüreceksin. Söktürürsen, uçurtursan, döndürtürsen daha da ilgi artıyor.
Evet. Bir tane beyaz posta var.
Var.
Beyaz değil galiba o. Sırtında bir inceden ee, kırmızılık var.
Evet, çizgi.
Yine beyaz beyaz bir ön tepe taklacı var.
Evet. Kırmızı ala var. Var ya. Daha, daha önce gelseydin burası yüz elli tane vardı.
Farklı ırklar. Taklacı mı, farklı kuşlar mı?
Oyuncu, şebel,
Bir tane altın başlardan pal erkek mi bu?
erkek.
Erkek. Altın başlardan pal erkek var. Bangolar var.
Geldiğin için, buralara kadar gelip bizleri ziyaret ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Ee, rica ederiz. Ee, yine e,
Bizi izleyen insanlara da buradan sevgiler, saygılar. Allah'ın bereketi üzerlerine olsun. Kendine iyi bak. Görüşürüz kardeş.
e, video bitmeden önce meşhur hareketini yapmanı rica edeceğim senden. <laughs> Maşallah maşallah diyoruz.
Allah'ım seni.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
İyi Allah'ım yarabbim ya. Ne adamsın ya. Bırak şimdi kuş kaçtı şimdi toz.